Ben de yemem.
Köpük olmazsa iki gün doyamam ben bu arada.
Altını çiziyorum. Et yumuşacık. Eğer kaşar sevmiyorsanız kaşarsız da söyleyebilirsiniz. Sunum muhteşem.
Kaşar sever chat, kaşar sever.
Yancılar da çok güzel.
<laughs>
Pideyi de veriyorlar böyle. Bence bunu iki kişi bile yersin yani.
Kaşarlı olsun beş lira fazla olsun diyor chat.
Oturursun, iki kişi keyfini çıkarırsın bunun.
Köpüksüz olmaz.
Şöyle bir tane daha göstereyim. Şöyle yakından. Şuna bak ya.
Batman'dayız, köpük yiyeceğiz hocam. <laughs> Ayıp ediyorsun.
Muazzam.
Tostolog bile köpük veriyor amına.
Burada bir
O yüzden seni izliyoruz Jrokez.
Çok güzel.
Abdullah terbiyesizlik yapma ha.
soluklanalım, bir çayımızı da içelim yemekten sonra, çok güzel gidecektir. Sonra da yemeğe devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, Gap Mahallesi'ne geldik.
Kaç oldu?
Dediler ki bir tane tavuk dürümcü var.
on beş mi?
Ona mutlaka uğra dediler.
on beş, on dört mi on beş mi chat?
Instagram'da birçok kişi yazdı bunu. Altını çizdiler.
Of ya, ben de unutuyorum ya.
Ben de bu altı çizilen yere es geçmek istemedim. Neresi burası? Şahin Usta.
Alzheimer mı ya yoksa?
Ekmek arası da yapıyor, lavaşta da yapıyor.
Allah korusun.
Üzerine böyle farklı bir dokunuşu var.
on dört diyor chat.
Böyle ekmeğin üzerine isotlu böyle yağlı bir karışım üzerine serpiyor.
Tam boomer olduk ha.
Hemen girelim, göstereyim, daha sonra tadımını yapalım.
Tam vallahi.
Evet arkadaşlar içeriye girdik. Yanımda Abdullah Usta. Nasılsın Abdullah Usta?
Sağ olun efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şöyle tavukları dizmişsin. İki farklı tavuk görüyorum. Nedir? Bir altın bloğu bir açıp gösterirsek.
Taş tava bir de biz taş tava ustam, bir döner eti.
Ee, altta tavada yapıyorsun.
He?
Nedir? Bir altın bloğu bir açıp
Hocam bir daha bir konuşabilir miyiz?
Taş tava bir de biz taş tava ustam, bir
gösterirsek. Ee,
Biz taş talasam bir tane de normal tava.
Biz taş
altta tavada yapıyorsunuz.
döner eti. Aynen.
Diğer yandan da yaprakta
Hocam son kez bir
Döner eti.
geçiyorsunuz
alabilir
Evet, karışık
burada.
miyiz?
İki farklı.
yapıyoruz hocam. Aynen.
İki farklı da şöyle lavaşta ve normal
Anlamak istiyorum.
Evet.
ekmek arası da yapıyorsun. Salata giriyor, pul biber giriyor.
Teşekkür ederim.
Süper. Çeviriyorsun ve bu şekilde servis ediyorsun.
Dayı random atıyor diyorlar.
Bunun fiyatı ne kadar?
on sekiz lira hocam.
on sekiz. Bir de ekmek arası yapıyorsun. Ekmek arasını da gösterebilirsin. Şimdi şöyle ekmeğe önce salata giriyor.
çok ucuz.
Hemen ardından ne
Aynen.
Diyeceğim de yok.
giriyor? Şöyle tavukları hızlı hızlı diziyorsun burada.
Bir ekmeğin fiyatını alıyor
Doğrudur.
İçerisine başka pul biber ve ne
abim galiba.
Pul biber isot giriyor.
giriyor? İsot. Oo, yağ dokunuşunda yaptın.
Üstüne yağlı giriyor ustam.
Ne yağ bu? Tavuktan akan yağ değil mi o eklediğin? Üzerine döktüğün yağ.
Evet ustam, doğrudur.
Tavuğun kendi yağı. Süper. Eline koluna sağlık ustam diyorum.
Sağ olun efendim, afiyet olsun.
Ben o zaman afiyetle tüketmeye geçiyorum. Teşekkür ederim.
Tabii.
Evet arkadaşlar masaya geçtim. Şöyle ekmeğimi tutuyorum.
Hoş geldiniz. Var mısınız?
Adam hayatı hızlı nasıl yani var mı isteyiz? <laughs> Abi adam tavuk yiyor. Adam tavuk.
Teşekkür ederim. Sağ ol ustam. Eline koluna sağlık. Hmm, tavuk çok lezzetli. O üzerine dökmüş oldukları sos da böyle isotla karıştırıyor ya, buna ekstra bir lezzet katmış arkadaşlar. Şöyle kulağımdan da alayım bir daha.
Hızı ikiyi almadım oğlum, adamın normal konuşması o.
Oo.
Bir saç da olsun.
Çok keyifli. Tavuk döner seviyorsan mutlaka uğramalısın diyorum.
Bir saç e, bir de tavuk öylesem.
Klasik dönerlerden bir tık farklı. Bol sosu, isotu, fazla salata
Kanka on sekiz lira olsun.
Bir karaya kazıyorum, bir arabaya kazıyorum.
da eklemiyorlar. O anlamda beni mutlu etti.
<laughs>
Şu diğer yarısını da yerim birazdan. Evet arkadaşlar şimdi de Gülistan Caddesi'ne geldik.
on beş.
Gülistan Caddesi'nde gece ciğercisi var. Lo kebap olarak geçiyor. Saat yedide standlarını kuruyorlar.
<laughs> Kebap ne abi?
üçe
Derzo. Derzo.
Low.
kadar açıklar. Gece üçe kadar. Buranın ciğeri de güzel, eti de çok güzel dediler.
Dumanını
İkisinin de tadına bakmak istiyorum. Ve ne yapalım, hemen girelim ocak başına. Dumanların arasında Süleyman Usta ile baş başayız.
Herkese merhaba, ben Leomam'dan.
Nasıl Süleyman Usta?
Evet. Çok sağ olun. Hoş geldiniz. Teşekkür ederiz.
Hoş bulduk. Akşam yedide kuruyorsun standını böyle.
Bak arkada Serç var,
Evet.
Böyle duman zaten çağırıyor.
görüyor musun? Serç.
Yolun kenarından
Yani
Hani
geçince <laughs>
reklamı o yapıyor aslında.
okumadın mı dükkanın adını?
duman yapıyor değil mi?
Evet.
Serç var arkada.
Çok da güzel gözüküyor. Daha demin etini de
Birazdan görürsün.
Baba adam gözükmüyor.
kontrol ettim. Pasparlak, mis gibi.
<laughs> Adam
Et olarak ne kullanıyorsun?
Bir şey gösterelim.
duman amına. Bak.
Ser.
Heh, tamam.
Serç.
Şöyle.
Şöyle
Ha, işte bak, demek
Of
Sertifikat.
biz
of
istediğim buydu.
hile yapmamak için
of.
Ha.
ete sonradan baharat atarız.
Süpersin sen. Çok güzel. Çok güzel gözüküyor.
Hocam etler yumruğum
Kebap da aynı
Pasparlak.
kadar amına koyayım.
şekilde. Ee, bu şu anda dana bonfile.
Bu kullandığın ne eti? Dana bonfileden kullanıyorsun.
Dana bonfile, evet.
Aralara kuyruk yağını kattın.
Aralara kuyruk yağı.
Ciğerini de gö- gösterebilirsen bize.
Ciğerimiz de pişmiş hali,
Heh, bu pişmiş hali, pişmemiş halini de bir gösterelim.
pişmemiş halini de şöyle verelim.
Nedir peki bu ciğer? Ne ciğeri?
Şu anda kuzu ciğeri.
Kuzu. Dana veriyor mu?
Evet. yüzde yirmi danadır. yüzde seksen, yani yüz defa gelirsiniz.
yüzde yirmi dana.
seksen defasında kuzu yersiniz. yirmi defasında istisna oluyor.
Süper.
Süt danası ama.
Süt danası kullanıyorsun.
Süt danası.
Büyük dana da kullanmıyor.
Dişi dişi olmaz biliyoruz yani bu aşina olmuş.
Divenzi banlama lan.
Herkes kuzu ciğeri yaptığını söylüyor ama bunun işlemeleri çok farklı.
Bununla ya time out da atma. Boş ver.
Zarının alınması, damarlarının alınması kimse yapmıyor değil mi?
Önemli.
Kuzu ciğeri de geçiştiriyor adam.
Ha, anladım. Süper.
Bizde o yok.
Sen doğruyu söylüyorsun.
Şu anda ameliyat tarzı yapıyoruz. Yani o damarları falan çıkartabilmek.
Ameliyata girer gibi ciğere giriyorsun.
Aynen, aynen, aynen. Aynen.
Damarlarını, zarını alıyorsun.
Aynen. Yani şöyle söyleyeyim, şuralarımda tenisçi dirseği hastalığı denilen bir hastalık var.
Lokma kıvamına getiriyorsun. Lokum gibi oluyor. Evet.
Kolun sürekli sabit
Ya baba, <laughs> mekanın adı Lökebap.
<laughs>
Abimiz doktor gibi damarlarını alıyor. Dirseklerinde tenisçi hastalığı var. <laughs>
Yer Batman bak.
Ya mekanda var var, anladın mı? Yer Batman.
<laughs> Hani onu atlama yani onu da.
kalmasından dolayı
Dana yüzde seksen kuzu karışık. Yüzde seksende kuzu yersin, yüzde yirmisinde dana yersin.
Aynen.
Ha, anladım.
hem sağ hem sol kolda aynı.
Uğraşıyorum diyorsun. Yaş kaç?
Yaş otuz dört. Şu anda bandajım da burada. Biraz sıkıştığımda onu takıyorum mecburi.
Hadi ya. Ha, süpersin. Emeğine sağlık diyorum o zaman.
Evet. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sonuna kadar hak ediyorsun o zaman.
Süt danası ama.
Yani biz iddia etmiyoruz, yapıyoruz öyle diyelim.
<laughs>
Süpersin.
Şimdi iddia etmekle yapmak arasında çok fark var.
Helal olsun be.
O zaman sana şunu sorayım.
Buyurun.
Ciğerinin porsiyonu ne kadar?
Şöyle beş şiş veriyoruz.
beş şiş, elli beş.
Servise elli beş lira. Şöyle dürüme üç şiş veriyoruz, otuz lira.
Güzel. Tertemiz baba.
Dürüm üç şiş otuz lira.
otuz lira.
Peki etin ne kadar porsiyonu?
Şöyle kırk lira tek şişi, iki şiş seksen lira servis olarak.
Heh. iki şiş seksen T L ama lokum gibi diyorsun.
seksen, evet.
Şu an dumandan gözüküyoruz mu bilmiyorum ama <laughs> dumanlar yükseliyor.
Yani yani her zaman bir slogan yapıyoruz.
<laughs>
<laughs> O yandaki ağaç var ya, şey demiştir.
Atmosfere
Baba yeter amına koyayım ya. Baba yeter ya.
mutluluk saçıyoruz diye.
Atmosfer mutluluğu. <laughs> Çok iyisin.
Bana dua lazım, sen bana yeter.
O zaman abi bize şöyle bir şey yapalım. Bir porsiyon ciğer, bir porsiyon da et alalım. Bonfilenden alalım.
Dibine de et suyu döküyormuş
Olur mu?
Tamam, tamam.
değil mi?
İstiyorsanız tadımlık olarak buradan devam ettirelim. Yani şöyle tabii tabii soğan
Öyle mi yapalım? Burada mı tadım yapalım diyorsun?
Of of.
ister misiniz?
Direkt burada yapacağız. Ocak başında.
Soğan ister misiniz?
Şurada görüyorsunuz ufak masalarda oturup kenarda yiyebiliyorsunuz.
Soğan abi sen onu boş ver, soğan ister misin?
<laughs> Burası hiç boş kalmıyormuş.
Kışın, aynen.
Kışın ne yapıyorsun sen?
Kışın ambiyansımız biraz daha farklı.
Heh.
Ee,
Şöyle yakından gel Apocuğum. Şöyle dürümcük
Böyle
küçük küçük
yapacağım bana.
çeviriyor diğer tarafa doğru.
küçük küçük sobalarımız var.
Tamam. Şöyle Apo bir çekerken gösterelim.
Gel baba.
Şöyle ciğerler çekilsin.
Of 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 of.
Yani tam ocakbaşı.
Oo, tam ocakbaşı.
Aynen. Soğan alabilir miyiz buraya?
Böyle gelip senin yanında böyle tadım yapmak isteyenler olursa hemen gel şurada yapalım.
Yani oluyor oluyor.
Gel.
Gel baba gel.
İkinci istasyona gidelim ustam.
Gel. Aynen. Şöyle verelim.
Şöyle soğan çalışması yaptım. Bak pişmiş biberler böyle soyulmuş.
İstasyon.
Biraz kırmızı, biraz yeşil.
Abi ona takılma ya.
Burada tablacı salatası da yapıyorlar.
<clears throat> Salata istasyonu.
Sunumda veriyorsunuz değil mi? Şeyde, masada.
Ben istasyonu merak ettim sadece.
Süper. Hemen şunu şöyle bir kapatalım. Şöyle afiyetle tüketelim. Oo.
Biz söylemeyeceğiz, yapacağız. Dediğim gibi iddia etmiyoruz. Yapıyoruz yani.
Ya be her yerde var, böylesi yok.
Tabii.
Daha önce nerelerde yediniz bilmiyorum.
Lö kebap.
Diyarbakır'dan geliyorum.
Evet.
İnanılmaz güzel. Gerçekten çok başarılı. Yani buraya mutlaka gelin diyorum.
Eti de öldürmüyoruz.
Eminim beğeneceksiniz.
Eti de öldürmüyoruz. Yani
İnşallah geldiğinizde kuzu denk gelir çünkü bu kuzu çok güzel.
Yok abi, ölen şey tek şey ağaç orada zaten.
vereceğiz. Sen iki şiş ver bana ondan.
Ben ona eminim yani.
Gelecek.
Lan masa servisi falan mı
Bir de bana et dürümü yapalım yine aynı
Vereceğim abi.
yapsaydık ya?
şekilde.
Ver.
Son lokma. Tadına doyamazsın. Gerçekten çok başarılı,
Masaların hepsi
Yaş
eline koluna sağlık.
dolu Sercan hocam.
yaş otuz dört.
Sen
Aynen.
Lö kebap çünkü.
yedirir misin?
Her gün full çekiyor.
seksen sekizin ilk ayları öyle diyelim.
Benden, benden bir yaş küçüksün.
yirmi beş yıl.
yirmi beş yıldır bu sektörün içindesin.
dokuz yaşında bıçağı aldık elimize.
dokuz yaşından beri. Ee, bu da etimiz oluyor değil
Vay
Bu da et.
mi? Şöyle gösterelim apocuğum.
be, dokuz yaşından.
Şöyle etimizi de gösterelim. Şöyle bir
Geliyor.
Baya bol koyuyor ha bir de.
tane sade atmak istiyorum bunu. Oo.
Geliyor.
Efsane ötesi. Dört dörtlük da tablacı salatası ekleyelim.
Sefer tabla salatası atıyoruz.
Tamam şöyle. Heh. Tablacı salatasını ekle. Biberlere devam edelim çalışmaya.
Doymadı Eser abi de bak ikinciyi yiyor.
Acı acı mis
Açta
Oğlum çok
gibi.
bir de. Aynı
Oo,
güzeldir et ya.
lobi de var.
süper oldu.
Bara devam ki bara
Isotunu tuzunu da
Ha? Başka bir şey. Çok az. Çok çok az. Evet.
attım. Yemeğe devam edelim arkadaşlar şöyle.
Abi sen orayı çek, ben burayı alayım.
Abi sen orayı çek.
Serdar Usta'yla
Of oğlum çok güzeldir ya tadı.
Hmm.
Polis mi geldi?
Ocak
Ne oldu ya? Ne oldu? Polis nereye geldi?
başı daha keyifli oluyormuş.
çok daha keyifli. Ama işte
Hava biraz sıcak. Ama
ben hiç terlemedim. Dikkat edin.
niye öyle?
Yok abi, her halinden belli oluyor zaten.
Ya alışkanlık.
Abi vallahi helal olsun.
Alışkanlık o biraz.
kırk dört
<laughs> Abi işte
Abi parlıyor amına koyayım.
<laughs>
Maybelline New York şeyleri var ya.
dereceymiş bu arada Batman bugün.
Reklamları.
Yani bugün kırk dört dereceydi doğru. Ama işte çok su tüketiyorum.
Çok iyi.
Yani terlemeyi <laughs> o şekilde herhalde önlüyorum.
Evet.
Biz bunun keyfini çıkaralım arkadaşlar. Belki birer şiş ciğer daha attırırız. Bize afiyet olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, Batman'da bir günde
Kaç oldu?
Ben tutturamadım ya.
Resmen dünyaları yedik.
on
on yedi falan.
Saat sabah
beş falan. on beş.
on altı oldu, on altı.
dokuz buçukta başladık. Şu an yine dokuz
Hı, on altı.
On, bu da on altı işte.
buçuk, tam on iki saattir durmadan yedik arkadaşlar. Her şey birbirinden güzeldi.
Ulan iki az söylesem.
Batman beni gerçekten çok şaşırttı.
İşte.
İnanılmaz güzel lezzetler var burada ve kapanış olarak çok güzel bir yere geldik.
Ben yirmi iki dedim ama kırk dakikalık videolar az yiyor artık.
Petrol Kafe'deyiz arkadaşlar. Çok güzel bir ortam var. Çok otantik. Yediklerimizi de sindirebilmek için Türk kahvemizi aldık şöyle.
Abi bitmiş o kahve zaten. Sen unutmuşsun kamerayı açmayı.
Böyle kahvemizi yavaş yavaş ortamın güzelliğini yaşaya yaşaya keyfini çıkaracağız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşürüz abi. Afiyet.
Sürt sürtüm varırım her gece arası. Ayaklarını yalarım otuz altı yarısından. İnler durmaksın. Şiş şiş.